Kampüs kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Artık problemler kampına başlıyoruz. Problemler kampında tabii ki ilk konumuz oran orantı problemleri arkadaşlar. Takip edeceğimiz kitapta problematik kitabı. Bu videodan sonra problemlerle ilgili tabii ki size nasıl soru çözülür taktiklerini vereceğim. Daha sonrasında bu kitaptan problemlerle ilgili soru tiplerini görebilirsiniz, bakabilirsiniz. Ve sonrasında da dersin kapanışında tabii ki kitabımızdan ödevimizi vermiş olacağız arkadaşlar. Zaman kaybetmeden isterseniz dersimize başlayalım. Bu derste neler göreceğiz? Oran orantıyla ilgili bilgiler vereceğim size arkadaşlar. Yalnız problem tarzı sorularda kullanacağımız bilgileri size izah edeceğim. Ve sonrasında çok güzel 6 tane problem bizleri bekliyor olacak. İsterseniz zaman kaybetmeden başlayalım. Oran ne demek? Arkadaşlar X ve Y çokluklarının birbirine bölümüne biz oran ismini veriyoruz. Ve X'in Y'ye oranı denildiği zaman bu şekilde bir gösterim yapıyoruz elbette. Şimdi burada bizim bilmemiz gereken nokta şu. X bölü Y eğer 2 bölü 3 gibi bir sayıya eşit tutulursa soruda anlayacağız ki X 2 ile orantılı, Y de 3 ile orantılı. 2 ile orantılı bir sayı 2'nin katıdır. Biz bunu 2K olarak ifade edebiliriz. Peki 3 ile orantılı sayı da elbette ki 3'ün katı olacaktır. O zaman buraya da 3K diyebiliriz. Kısacası hemen karşılarındaki sayılara bakmamız yeterli. Şuna da dikkat edelim. Bazı soru tiplerinde X, Y, Z gibi 3 harften oluşan bir sistematik kuruyorlar. Ve biz de nasıl yapacağız bu soru tiplerini? Hemen bakıyorum. Bakın burada X'in Y'ye oranı 3 bölü 4 olarak verilmiş. Burada ise Y'nin Z'ye oranı 5 bölü 6 olarak verilmiş. Yani Y'nin burada karşısında 4 varken burada karşısında 5 var. İşte böyle bir soruyla karşılaşırsak elbette ki 4 ve 5 sayılarını eşitlememiz lazım. Nerede eşitlenir? 20'de eşitlenir. O zaman hemen bu kesri 5 ile genişletiyorum. Maksadım y'nin önüne 20 sayısını getirmek. Bakın 5 çarpı 3'ten 15 oldu. Bu tarafta 5 kere 4'ten 20 olmuş oldu. Hemen buna da ne yapacağız? 5'i 20'ye dönüştürebilmek için 4 ile genişletme işlemi uygulayacağız. Uygularsak 5 kere 4 20 olmuş oluyor. 6 kere 4 de 24 olmuş oluyor. Şimdi sıkı durunuz. Bakın arkadaşlar y her ikisinde de 20'ye karşılık geldiği için y sayısı 20'nin katıdır yorumunu yapabiliyoruz. Peki x nedir? X de 15'e karşılık geliyor. O yüzden x'e 15 kat yazacağız. Ve son olarak da z de arkadaşlar dikkat ederseniz 24'e karşılık geliyor. Ve hemen buradan z sayısının 24 ile orantılı yani 24 kat olduğunu anlayacağız. Şimdi ben burada size aslında X, Y, Z gibi farklı harflerden kurtulmanın yolunu anlattım. Dikkat ederseniz hepsini tek bir cinse çevirmiş olduk. Yani kat cinsine dönüştürmüş olduk. Oran orantı konusunun temel mantığında bu yatıyor zaten. Tabii ki oranla ilgili, orantıyla ilgili çok başka çeşitli özellikler var. Bu işin cebir kısmı oluyor. Problemler kısmında arkadaşlar biz bize lazım olan kısmını size aktaracağız ve o kalan kısmını da cebir kısmında zaten izah etmiş olacağız.
Şimdi doğru orantı ve ters orantı olmak üzere iki çeşit orantıdan bahsedeceğim size. Bir de bileşik orantı var. Bunların bir araya gelmesiyle kurgulanmış. Arkadaşlar doğru orantıda x gibi bir çokluktan ve bu artarken, daha doğrusu x gibi bir çokluk artarken y gibi bir çokluk da artıyorsa, yani bunlar aynı yönde hareket ediyorlarsa ya da azalırken o da azalıyorsa biz bu orantı türüne doğru orantı ismini vereceğiz. Peki x ile 2 doğru orantılıysa x eşittir 2k alınır diye bir şey yazmış burada. Bu ne demek oluyor? Arkadaşlar şunu kimse unutmasın. Doğru orantılı çokluklar bölme durumunda bulunurlar. Bunu yazalım dilerseniz. Doğru orantılı çokluklar bölme durumunda bulunuyorlarmış. Bölme durumundalar. Peki bunu nasıl kullanacağım? Hemen şöyle yapıyorum. X ile 2 doğru orantılı mı denilmiş? Evet. O zaman x ile 2 bölme durumunda bulunurlar. Hemen orantı sabiti olan k'ya eşitlerseniz buradan içler dışlar çarpımı yapmanız durumunda sizler de görüyorsunuz x eşittir 2k bulunmuş olur. Yani aslına bakarsanız biz x'in 2 ile doğru orantılı olmasını 2 kat olarak yorumlayabiliriz. Sebebi de buradan ileri geliyor. Ters orantıya bakalım. Bir çokluktan biri artarken diğeri azalıyorsa, yani zıt yönlü bir yönelim varsa o zaman bu çokluklara ters orantılı çokluklar ismini veriyoruz. Peki ters orantılı çokluklar nasıl durumda bulunuyorlar? Arkadaşlar doğru orantılı çokluklar bölme durumunda bulunurlar. Ters orantılı çokluklar ise aynen öyle çarpma durumunda bulunurlar. Şimdi bunları içerideki sorularda tabii ki kullanacağız. Çarpma durumunda bulunurlar. Peki yorumlayalım. X ile 2 ters orantılıysa x'i nasıl böyle buluyoruz? Neden böyle oluyor? Hemen anlatayım. Arkadaşlar bir kere x ile 2 ters orantılıysa bunlar çarpma durumundadır. Doğru mu? Yani 2 ile x'i çarparsanız işte bu size orantı sabitini verir. Buradaki 2 sayısını, çarpma olan 2 sayısını diğer tarafa bölme diye alırsak x eşittir k bölü 2 olmuş oluyor. Yani x ile 2 ters orantılıysa x'i k bölü kat bölü 2 olarak yazabiliyoruz. Anlaştık mı? Bu hemen bizim işimize tabii ki sorularda yarayacak pratik bilgiler arkadaşlar. Peki doğru orantılı çokluklara örnek verecek olursak. Bakın A çokluğu ile B çokluğu eğer doğru orantılıysa biz burada arkadaşlar hemen şöyle bir sistem kuracağız. A çokluğu B çokluğuyla doğru orantılı, C de D ile doğru orantılıysa bunların birimleri aynı olacak şekilde bir kere alt alta yazarız. Örnek verelim. 3 kilogram peynir 120 TL ise 5 kilogram peynir x TL'dir. Şimdi burada peynirin kilogramı arttıkça, yani aldığımız kilogram arttıkça ne olacaktır? Ödediğimiz para da artacaktır. O halde burada peynirin miktarıyla ödediğimiz para tutarı arkadaşlar doğru orantılıdır. Peki ben buradaki sistemde gördüğünüz gibi ne yaptım? Alt alta aynı birimleri alt alta yazdım. Hemen doğru orantılı çokluklar olduğuna karar verdikten sonra ne yapmamız gerektiğine bakalım. Tabii ki içler dışlar çarpımı gibi düşüneceğiz buradan. A ve D çarpılır, B ile de C çarpılır, birbirine eşitlenir.
Yani biz burada 5 kilogram peynirin fiyatını bulmak istiyorsak 5 ile 120'yi çarpmalıyız. Yazalım 5 çarpı 120 eşit olmalı. 3 ile x'in çarpımı 3 çarpı x. Buradan sadeleştirme yapacağım. 3 ile 120'yi sadeleştirdim. 40 çarpı 5 bana x'i verdi. Yani x eşittir 200 TL olmuş oluyor. Kısacası sorumuzun doğru yanıtı 200 idi. Şimdi sıkı dur. Bir de şuradan yapalım. Doğru orantılı çoklukları görürseniz hemen şöyle bir kat arayın gözünüzde. 3'ten 120'ye. Neyle çarparak geçiyor? 40 ile çarparak geçiyor. O zaman sen de 5'in 40 katını alırsan x değerini bulmuş olacaksın. Yani x değeri 5'in 40 katından direktmen 200 TL olarak gelebilir arkadaşlar. Tamam mıdır? Yani doğru orantılı çokluk olduğuna kanaat getirirseniz çat çat içler dışlar çarpımı mantığı. Peki ters orantılı çokluk olduğuna kanaat getirirseniz ne olur? Bundan farkı ne? Bir kere ters orantıda çokluklardan biri artarken diğeri ne oluyordu? Azalıyordu. Süper. Sevgili arkadaşlar, eğer çokluklar arasında ters orantı varsa bu sefer karşılıklı olan çoklukları çarpacaksınız ve birbirine eşitleyeceksiniz. Yani A ile B'nin çarpımı C ile D'nin çarpımına eşit olacaktır. Hemen buna bir tane örnek verelim dilerseniz. 3 işçi 12 saatte bir işi yapıyor olsun. 9 işçi de x saatte yapacak. Yani 9 işçinin kaç saatte yapacağını bulmamız gereken bir soruyla karşılaştık diyelim ki. Mantık şu. İşçi sayısı artarsa yapılma süresi, işin yapılma süresi artar mı azalır mı? Tabii ki azalır. O zaman bu çokluklar arasında tabii ki ters orantı vardır. Ters orantı varsa 3 ile 12'nin çarpımı 9 ile x'in çarpımına eşit olur. Yazalım. 3 çarpı 12 9 çarpı x olacaktır. Sadeleştirme yapıyorum. 3 ile 9'u böldüm birbirine. Ne oldu? 12 eşittir 3 çarpı x oldu. 3 ile de 12'yi bölünce 4 eşittir x oldu. Kısacası 4 saatte ne yapıyormuş? Bu iş tamamlanıyormuş yorumunu yapabiliriz. Yani ürün miktarı ve ürün fiyatı arasında nasıl bir ilişki vardır düşünelim. Ürün miktarı arttıkça fiyat da artıyor. O zaman bunlar arasında doğru orantıdan bahsedeceğiz. Doğru orantı olunca da böyle cıt cıt yapıyorsunuz. Dikkat. İşçi sayısı işin bitme süresi. İşçi sayısı artınca ne oldu? İşin bitme süresi düştü. Yani bunlar arasında ters bir orantı var diyebiliriz. Ve hızla varış süresini kıyaslayalım. Arkadaşlar bir otomobille seyahat ediyorsunuz. Bastınız gaza, hızlandınız. Varış süreniz nasıl değişir? Tabii ki Allah'tan bir kaza başınıza gelmezse ne olacaktır? Tabii ki varış süreniz azalacaktır. Yani bunların arasında da ters bir orantı vardır diyebiliriz. Şimdi hemen size minik bir şeyden bahsedeyim. Buradan aklıma bir durum geldi. X eşittir V çarpı T'yi bilirsiniz zaten. Yol eşittir hız çarpı zaman. Burada dikkat edin. Hız artarsa süre düşüyor dedik. Yani bunların arasında ters bir orantı var. Neden ters orantı var? Bir de şuradan izah edeyim ben sana. Bunlar çarpma durumunda, çarpma durumundaki çokluklar elbette ki ters orantılıdır. Kısacası V ile T'nin arasında ters orantı olmasının bir sebebi de arkadaşlar bunların bu formülizasyonda aralarında çarpma bulunmasından ileri geliyor. Peki yorumlar kısmına şunu istiyorum sizden. X ile V arasında, yani yol ile hız arasında nasıl bir orantı var? Yol ile zaman arasında nasıl bir orantı var? Bunları hemen bir yazın bakalım. Bir öğrenmiş misiniz? Kendiniz de hemen böyle bir test etmiş olursunuz diye söylemiş olayım. Şimdi hemen şunu kaldıralım ve ilk sorumuzla başlayalım istiyorsanız. Arkadaşlar sorumuz bu. Şimdi sizden bir şey rica ediyorum. İsterseniz durdurun. Soruyu önce siz çözün, sonra benim çözümümü bir izleyin. Ve çözmüşseniz bile çözümü izleyin. Belki farklı bir yoldan gitmiş olabilirim. Hemen başlıyorum sorumda diyor ki yukarıda şekillerde yayların ucunun tavan düzleminden uzaklıkları gösterilmiştir. Şekil 1'de ise birinci yaya bir cisim asılmıştır diyor. Bu cisim asıldığı yayın belli bir oranda uzamasını sağlamaktadır. Cisim şekil 2'de görüldüğü gibi ikinci yaya asılırsa yayın uzunluğu ne kadar olur demiş. Önce şöyle düşünelim. Bakın birinci yayda şu anda şekil 2'ye bakıyorum. Birinci yayda arkadaşlar herhangi bir cisim yok. Cismi asınca 20 santim uzunluktan 4 santim artarak 24 santime ulaşmış oluyorsunuz. Yani aslında cisim bizim 4 santimlik uzama yapmamıza sebep oldu. Yalnız 20 santimlik yayın boyunu 4 santim arttırdı. Burada sana adam belli bir oranda uzama olacak diyor. Peki 20 santimde 4 santim aslına bakarsanız neye tekabül eder? Tabii ki 4 bölü 20'den dolayı 1 bölü 5 oranında uzama sağladığını bize gösteriyor. O zaman ben buradaki yayın ucuna da aynı cismi asarsam 5'te 1 oranında uzama sağlayacak bu yay. Aferin sana. Demek ki buradan hemen 35 santimin 1 bölü 5'ini hesaplamalıyız ve cismi buraya astığımızda bakalım ne kadarlık bir artış yaşanacak. Bunu bulacağız. Sadeleştirme sonucunda 7 santim oluyor. O halde 35 santim zaten yayın normal pozisyondaki boyu, benim cismi asmamdan sonra 7 santimlik bir uzama gerçekleşeceği için 42 santimlik uzunluğa ulaşmış olacağım. Cevap burada C seçeneği olacak. Arkadaşlar aman dikkat diyorum, bakın. Burada 4 santimlik uzama 35 artı 4 yapacağınızı göstermez. Burada belli bir oranda uzamaya sebep oluyor diyor. O oranı tespit etmemiz gerekiyordu. O oranda 20'de 4 olduğuna göre 5'te 1 anlamına geliyor. Bu yüzden de 5'te 1'ini hesaplayıp ekleme yaptım uzama olduğundan dolayı. Bir dükkanda eşit uzunluktaki iki rafa lastik ve jantlar aşağıdaki gibi, yukarıdaki gibi olacak tabii. Aralarında boşluk bırakılmadan dizilmiştir. Lastiklerin her birinin çapı 80 santim. Tamam, görüyorum. Jantların her birinin çapı 60 santim ve rafların uzunluğu 13 metreden az olduğuna göre raflardaki jant ve lastik sayısı arasındaki farkın en çok kaç olacağı sorulmuş bize. Bir kere soruya bakınca santim santim metre olmadı. 13 metreyi hemen santime dönüştürüyorum. 1300 santim oluyor. Demek ki buradaki boy uzunluğu arkadaşlar, rafın bir tanesinin boy uzunluğu 1300 santimden az olmak zorunda. Bir kere bunu yazalım.
Şimdi 80 santim 80 santim yan yana koyuyorsunuz ya. Bunları da 60 60 koyuyorsunuz. O zaman burası 80, 160, 240 diye gider. Aşağısı da 60, 120, 180, 240 diye gider. İlk buluşma nerede oldu? 240'da oldu. Şuradan bir kesik atmak istiyorum hemen şöyle. Bakınız burada 3 tane lastiği yan yana koymanız durumunda 240 santime ulaştınız. Bu da 4 tane jantı yan yana koyarak ulaşabileceğiniz uzunluk değeridir. Zaten 240 santimden bahsediyorum. Ha, o zaman her 240 santimde bir bu dizilim kendini tekrarlayacak gibi bir yorum geliştirebilirim. Şimdi 240 santimde bir kendini tekrarlayacaksa ben önce bu 240 santimdeki farka bakayım. Arkadaşlar 4 jant var, 3 lastik var. Fark dikkat ettiyseniz 1. Bizim de bu farkı en fazla yapmamız gerekiyor. Peki bu farkı en fazla yapabilmek için ne yapacağız? Tabii ki 240 santimlerle 1300 santimin yanına gideceğiz. 1300 santimden az olduğumuzda unutmayalım lütfen. Peki ben hemen şöyle yapıyorum. 240 santim ile bakın arkadaşlar yan yana koyarak 1300 santimden az bir uzunluk elde edeceğim. Bir kere 6 tane olsa bu parçadan 6 çarpı 240 kaç yapar? 1000 hesaplayalım şöyle. 1200 artı 200 1440 yapmış oluyor. 1440 bundan fazla. 6 fazla geldi. Demek ki 240 çarpı 5 düşünsem 1200 santim elde edeceğim. O halde 1200 santim 1300 santimden daha az olacağı için bu rafın uzunluğunu ben 1200 santim kabul edebilirim. Hocam neden 1200 santim kabul ediyorsun? Çünkü en çoku bulmaya çalışıyorum. En çoku bulabilmek için de bu parçalardan en fazla miktarda tabii ki yerleştirmem gerekiyor. Arkadaşlar demek ki ben 240 santimden 5 tane yan yana dizebiliyorum bu raflara. Peki her bir dizilimde fark 1 olduğuna göre ikinci 240'ı koyarsanız da buraya yine fark 1 olacaktır. Yani her 240 santimde bir tane fark oluşacağına göre biz de 5 tane 240 santimi burada yan yana dizebiliyoruz. O halde fark burada lastik ve jantlar arasındaki fark sayısı en fazla ne olacaktır tabii ki 5 olacaktır diyeceğiz. Zaten bunu 1200 santim olarak almak mesele. 240 santimin tabii ki katlarından gideceğiz. Orantılı olduğu sayı 1300'den küçük en büyük sayıyı buldum. 1300'den küçük en büyük sayı tabii ki 1200 olduğu için buradaki rafın uzunluğunu 1200 kabul ederekten işlemi yaptım ve yanıt 5 santim çıktı. İşaretleyelim, cevap B seçeneğiymiş. Etiket numaraları 2, 3 ve 4 olan 3 kutuya etiket numaralarının kareleriyle orantılı olacak şekilde fındık koyuluyor. Bak, kareleriyle orantılı olacak şekilde. Arkadaşlar orantılı derse doğru orantıyı kasteder, bunu unutmayalım. Yazmasına gerek bile yok. Orantılı lafı doğru orantı demektir.
Peki içinde en çok ve en az sayıda fındık bulunan kutulardaki toplam fındık sayısı 260 olduğuna göre. Bak en çok fındık bunda bulunur, numarası yüksek olduğu için. En az fındık da bunda bulunur. Bunlardaki toplam fındık sayısı 260 olduğuna göre 3 numaralı kutudaki fındık sayısı 2 numaralı kutudaki fındık sayısından kaç fazladır? Bir kere şöyle yapmam lazım. Numaralarının kareleri diyor. 2'nin karesi 4. 3'ün karesi 9. 4'ün karesi 16. Bu sayılarla orantılı şekilde fındık koyacaksak 4 ile orantılı sayı 4 kattır. Çünkü orantı doğru orantıdır. Peki 9 ile orantılı sayı 9 kattır. 16 ile orantılı sayı 16 kattır. Arkadaşlar buradaki en çok fındık bulunan kutuyla en az fındık bulunan kutudaki fındık sayılarının toplamı yani 4 kat, 16 kat, 20 kat. Bana ne verilmiş burada? 260 olarak. Çat çat bunlar gitti. O zaman kat kaç geldi? 13 geldi. Bu soruda kat 13 ise hemen her şeyi istediğim gibi bulabilirim. Şöyle ki buradaki tabii ki kat yerine 13 yazarsanız 4 çarpı 13'ten dolayı 52'yi bulmuş oluyorsunuz. Buraya geldik 13 çarpı 9'dan 117'yi bulmuş oluyorsunuz. Buraya geldik 16 çarpı 13'ten dolayı çarpamadı. 16 çarpı 169 39 daha kaç yapmış oluyor? Şurada çarpalım istiyorsanız 16 çarpı 13 yanlış yapmayalım. 6 kere 3 18 1 elde 4 geldi buraya 6 geldi şuraya 1 geldi 8 0 2 208. O zaman buraya da 208 fındık koyuyormuşuz. Peki ben buradan 3 numaralı kutudaki fındık sayısının 117, 2 numaralı kutudaki fındık sayısı 52. Farklarını hesaplayabilir miyim? Elbette hesaplarsın. Bak bunu kat cinsinden de bulabilirdik. 9K'dan 4K'yı çıkar diyor adam aslında. 9K'dan 4K'yı çıkarınca otomatikman 5K geliyor. K zaten 13 olduğuna göre o zaman 5 çarpı 13 yapacağız ve 65 yanıtını bulacağız. Buradan cevap A seçeneğidir. Zaten 117'den 52'yi düşünce de 65'i bulmuş oluyoruz. Anlaştık mı? Devam edelim bir başka sorumuzla. A, B, C, D kutularında belirli sayıda top bulunmaktadır. A kutusundaki top sayısı bu bilgileri vermiş. Kutulardan birinde 9 top olduğuna göre bu kutularda toplam kaç top vardır? Arkadaşlar bakın şimdi. A kutusundaki top sayısı B kutusundaki top sayısının 3 katı demiş. O zaman B kutusundaki top sayısı B tane ise 3 ile çarparsınız. Eşittir. Sonrasında C kutusundaki top sayısının 4 katı. C kutusundaki top sayısının 4 katı. Sonra tekrar eşittir. D kutusundaki top sayısının 6 katıdır. Bunların eşit olduğunu soru bana vermiş zaten. Şimdi sıkı dur. Kutulardan birinde 9 top vardır. Hangisinde bilmiyoruz. İşte ÖSYM'nin tam olarak sorduğu soru tipleri bunlar. Nedir? İhtimali düşünmeyi hemen akıl edeceksin. Hangisinde var acaba bunu sen bulacaksın diyor. Bak bir kere A kutusunda 9 tane top olsa 4C nasıl 9'a eşit olsun? 4C 4 ile orantılı demektir bir kere, değil mi? 4 kat gibi düşünün bunu. Dolayısıyla 4 ile orantılı bir sayı 9'a asla eşit olamaz. O yüzden A kutusunda değil. Peki B kutusunda 9 tane top olsa arkadaşlar B kutusunda 9 tane top yazarsam 9 kere 3 27 yapar. 27 de 4 ile orantılı değildir. 4'ün katı değildir. Bu da olmadı.
Peki D kutusunda olsa 6 kere 9 54 yapar. O da olmadı. C kutusunda olmak zorunda mecburen o 9 tane top. O zaman C kutusunda 9 tane top vardır diyebiliriz. Şunları silelim. Peki ne yaptı burası? Burası tabii ki 4C olduğu için 4 kere 9'dan 36 yapmış oldu. Şimdi 6 çarpı D 36 ise hemen burada dikkat ederseniz D'nin 6 olduğunu anlayabilirsiniz. Çünkü 6D 36 ise D elbette 6 olacaktır. Hemen bu tarafa geldim. 3B 36 ise B sayısı 12'ye eşittir. Hemen bu tarafa geldim. Bu da A zaten. A da direktmen 36'ya eşit olmuş oluyor. Bunu da yazabiliriz. İşte kutulardaki top sayıları bunlar. Adam bana toplam kaç tane top vardır diye sormuş. Hemen bunları toplarım ve soru çözülmüş olur. Toplama işlemini yapalım bakalım. 6, 9, 15 yapıyor. Şunlardan 48 geliyor. 48 artı 15'ten 63 tane top vardır diyebiliriz. Yanıtımız burada B seçeneği olacaktı. Yani B şıkkı olacaktı. Semih bir kalıp kek tarifi için malzeme olarak bunları kullanıyormuş. Bakalım 3 bardak un ya da 2 bardak irmik, 200 mililitre süt, 2 adet yumurta kullanıyor. Bir kalıp kek tarifi için. Şimdi 6 bardak un, 1 litre süt, 12 adet yumurtası olan Semih elindeki unun tamamı bitene kadar bu tarife göre kek yapmıştır. Sonra elinde un kalmadığından bunun yerine yeterli miktarda irmik kullanarak sütün tamamı bitene kadar tarife göre kek yapmaya devam etmiştir maşallah. Buna göre son durumda Semih'in elinde kaç tane yumurta vardır? Şimdi önce bir sakin olacağız. Arkadaşlar bakın, bir kalıp kek için 3 bardak un, ben şöyle 3U yazayım. Ya da 2 bardak irmik. Bunu daha sonra konuşacağız zaten. 200 mililitre, 200 mililitre süt ve 2 tane de yumurta kullanıyorsun. Bir kek kalıbı için. Peki elimizde 6 bardak var. 1 litre var. Bu arada 1 litre sütü hemen buradaki mililitreye dönüştürelim isterseniz. Bilindiği gibi 1000 mililitre yapmış olacaktır. Ve 12 adet yumurta var. Unun tamamı bitene kadar şimdi işlem yapacağım. Arkadaşlar unun tamamının bitmesi için, elimizdeki 6 bardak unun tamamının bitmesi için bakalım ne kadarlık malzeme harcayacağız diğerlerinden. Hemen burada bir orantı kuruyorum. 3 bardak, düzeltiyorum. 3 bardak, evet 3 bardak unla 1 kek kalıbı yaparsanız 6 bardak unla 2 kek kalıbı yaparsınız. Ha, demek ki her şeyin 2 katını alacaksınız. O zaman bakın buradan 2 katını aldım. 6 bardak un bitmiş oldu. Buradan 2 katını aldım. 400 mililitre süt harcamış oldum. Buradan 2 katını aldım. 4 tane de yumurta harcamış oldum. Bunlar un bitene kadarki durum. Not aldım. Un bitti. Yazdım buna. Elimde zaten bunlar vardı. Bakalım şimdi ne oldu? Bir kere un bittiği için elimdeki unu şöyle bir çizeyim istiyorsanız. 1000 mililitre süt vardı arkadaşlar elimde. 400'ünü harcadım. Ne oldu geriye? 600 mililitre süt kalmış oldu. Değil mi? Buna süt diye şöyle düşeyim. 12 tane yumurta vardı. 4 tanesini harcadım. 8 tane yumurta kaldı. Bu da yumurta. Artık burası benim için unlar bittiğinden dolayı yeterli miktarda irmik diyordu ya soru. İşte burada nerede geçiyordu? Yeterli miktarda irmik diyordu. Dolayısıyla benim için irmiktir arkadaşlar artık burası. Ve artık irmik üzerinden kek yapmaya devam edecek Semih.
Ve yeterli miktarda irmik olduğuna göre benim artık burada irmik miktarını düşünmeme gerek yok. Şimdi de sütün tamamı bitene kadar kek yapmaya devam ediyor. Bakın bir kek kalıbında 200 mililitre süt mü kullanıyordu? Evet. Peki o zaman burada elinde 600 mililitre kadar süt var. Kaç tane kek kalıbı yapar bu? 600 bölü 200'den dolayı 3. Yani kısacası arkadaşlar sütün bitmesi için 3 kek kalıbı daha yapması lazım. Yani 3 parça kek daha yapması lazım. Şimdi hemen buradaki sayıların 3 katını alıyorum. Artık irmik devreye girdiği için orayı düşünmeme gerek yok. 200'ün 3 katı sütü bitirdi. Peki 2'nin 3 katı 6 tane yumurta harcattırır bana. 6 tane yumurta harcayacaksanız elinizde zaten 8 tane vardı. Hemen çıkarma işlemini yaparsak geriye 2 tane yumurta kalmış olacaktır. Zaten soruda kaç tane yumurta kaldığını soruyordu. O yüzden cevabımız burada Bursa B seçeneği olacaktı. Tamamen orantıyla, kurgulamakla alakalı bir problem. Zaten bu soru tiplerine aşinasınızdır arkadaşlar. Değilseniz de ÖSYM sınavlarda böyle soruları sizlere yöneltebiliyor. Bunlara dikkat. Bir okuldaki öğrenci sayılarıyla ilgili aşağıdakiler biliniyor diyor. Şimdi erkek öğrenci sayısı 0,45 ile kız öğrenci sayısı 0,55 ile ters orantılıdır. Bak ters orantı, dikkat buna. Erkek öğrencilerin A tanesi kız öğrencilerin de 3'te 1'i okuldan ayrılsaydı okulda kalan kız ve erkek öğrenci sayıları birbirine eşit olacaktı. Hangisi A sayısı olabilir demiş. Şimdi öncelikle ters orantılı çokluklar birbiriyle çarpma durumunda bulunurlar. Bunu girişte zaten konuştuk. Erkek öğrenci sayısı 0,45 ile ters orantılıysa bunları çarparsınız. Kız öğrenci sayısı 0,55 ile ters orantılıysa bir de bunları çarparsınız arkadaşlar. Ve buradan orantı sistemini kurarsınız. Şimdi ise ne yapıyorum? Dikkat. Hemen buradaki ondalık sayılardan yüzle çarpmayla kurtulacağım. Bakın iki basamak kayarsam 45 olur. Buradan da iki basamak kayarsam 55 olur. Sadeleştirelim 5 ile. O halde ne olacaktır? Tabii ki 9 tane E eşittir 11 tane K olacaktır. Böyle bir şey gördüğümüzde hemen şu yorumu yapacağız. Buradaki 11 katsayısı bunun altına geçer. Yani bu 11 ile orantılıdır. İsterseniz x diyeyim ben ona. Çünkü buradaki k ile karışabilir. 11x diyelim. Buradaki k de 9 ile orantılıdır. 9x diyelim. Yani 9'un katıdır yorumunu yapabiliriz. O zaman ben bu soruda erkeklerin miktarının 11'in katı, kızların miktarının ise 9'un katı olduğu bilgisine sadece buradan ulaştım. Şimdi ikinci duruma geçelim. Erkek öğrencilerin A tanesi ayrılacak mı? 11x'ten A'yı çıkarırız. Kız öğrencilerin de 3'te 1'i ayrılacak. Arkadaşlar 9x'in hemen 3'te 1'ini hesaplıyorum. Karşıma 3x çıkıyor. 3x erkek ayrılırsa geriye ne kadar erkek kalır? 6x erkek kalır. İşte bu hamle sonucunda kız ve erkek sayıları birbirine eşit olacakmış. O zaman eşittir dersiniz. Hemen buradan A'yı çekeceğiz tabii ki. Biz A ile ilgileniyoruz sonuçta. A'yı çekmek için bu hamlemi yapayım. A eşittir ne geldi? 5x geldi. Peki 5x aslına bakarsanız 5'in katı demek değil mi? Çünkü burada bir insan topluluğundan bahsediyoruz. Tabii ki buradaki tam sayıdır. X değeri tam sayıdır. Dolayısıyla 5 çarpı x de tabii ki 5'in katı olan bir tam sayıyı temsil eder. O zaman bu 5'in katı olacaksa hemen yazalım şöyle.
Seçeneklerde 5'in katını ararız. Seçeneklerdeki 5'in katı olan tek bir sayı var. Zaten olabilir sorularında durum böyledir arkadaşlar. İfadeyi sağlayan tek bir değer vardır yorumunu yapabiliriz. Cevap C'ydi. Evet, ödüllü sorumuza geldik ve artık dersi yavaş yavaş kapatıyorum arkadaşlar. Ödüllü sorunun çözümünü cevaplar kısmında, düzeltiyorum, yorumlar kısmında sizlerden bekliyorum arkadaşlar. Burada sizin çözmeniz gereken tabii ki oran orantıyla ilgili arkadaşlar sorular var. Ve daha sonrasında da bir sonraki dersimiz olan sayı problemleri konusuna hazır olacaksınız. Bakın burada zaten 2, hemen şöyle gösterelim. 2 tane testin bitmesi gerekiyor arkadaşlar. Ve iç kısımlarda yer alan örnek, taktik soruların tekrar buradan çözülmesi gerektiğini size söylemiş olayım. Bunları yaparsanız bir sonraki dersimiz olan sayı problemlerine daha hazır bir pozisyona geleceksiniz elbette ki. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Görüşmek üzere.